Bismillahirrahmanirrahim. Kabe'nin örtüsüne yüz sürmek nasip oldu.
Gel buraya. Bir, üç.
Allah'ın izniyle.
Beş. Gel buraya. Beş. Az bir şey bırakabilirsin. Çok az. Minicik. Tamam.
Kabe'nin örtüsü. Mübarek. İnşallah soyumdan gelenler iyi olur.
İnşallah.
Şu Allah Allah. <laughs> Ben olamadım falan.
Allah nasip.
Aynen öyle söylüyorum gibi yani.
Allah nasip ederse her şey oluyor Emre Usta.
Tamam. Bak burada böyle düzelir. Dokunmayla alakalı bunlar.
Ben hep aynı yeri öpüyorum. Acaba o harf ne? Emre Usta oku bakayım o harfi. Bu harfte bir şey var. Beni çekiyor kendine doğru.
Hangisi?
Bura.
Hayır. Bura neresi? Ha, elli tane harf var orada.
Bu Elif zaten şu.
Şu mim en başta senin şu an tuttuğun.